Selamlar, hoş geldiniz LC Waikiki'ye. Bugün yine sizlere harika modeller, yazlıklar artık yavaş yavaş geldi. Sizlere elimden geldiği kadar bunların tanıtımını ufak ufak vermek istiyorum. Öncelikle şöyle başlayalım gezmeye. Gördüğünüz gibi kahverengi ve krem ağırlıklı yazlık güzel bir elbisemiz var burada. Böyle askılı 799 liraya. Çok da şık görünüyor. Yine burada mevsimlik böyle güzel yarasa kollu dediğimiz böyle kollar kendinden açtığımız zaman bu şekilde görünüyor. Buradan bağlı ve yakalı ve aynı şekilde aynı desenden pantolonu var. Şık bir takım olabilir. İstediğiniz zaman ikisini de birlikte alabilirsiniz. Bunu da astıktan sonra diğer taraflara yavaş yavaş gezelim. Yine burada pantolonumuz var. Leoparlı. Gözlüğüm olmayınca çoğu fiyatları net size söyleyemiyorum. İnşallah sizler görüyorsunuz. Bu da yine boyundan bağlamalı, düşük kollu böyle yazlık, desenli, çok da güzel bir elbise. Bebek yakalı, uzun kollu, kol ağızları lastikli. 1000 lira. Bu şekilde yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum sizlere. Bunun her deseni var bu elbiselerimizin. Yine burada kısa kollu krem, üstünde baskılı ve işlemeli bir bluzumuz var.
Gençlerde de çok şık olur. Mavi sevenler için yine dalgalı, kesik çizgiler, uzun kollu, kol ağzı manşetli, mevsimlik ve belinde kemeri var. İsterseniz önü düğmeli, kemerli bir elbise. Bunun da renkleri var. Turuncusu, başka renklisi ve böyle de bir kot elbisemiz var. Belinde büzgüsü, güzel şık bir elbise. Likralı kumaşı zaten. Yine burada omuz ve ön tarafı büzgülü olan, kolları büzgülü. Biz eskiden bunlara karpuz kol derdik. Bolca böyle. 799 lira olan bu elbisemiz. Belden de büzgüsü var. Ve yine bir gömlek, yeşil renkli ve yakalı, kısa kollu, uzunca 445 lira elbise olarak. Tunikte elbise, ne bileyim. Yine bu dalgalı, karpuz kollu, V yakalı biyesi var orada. Çok güzel. Yaza efil efil giyilecek bir kumaşı var. Bunlar da indirimde artık mevsim sonu olduğu için omuzdan düğmeli tunikler, yakası kapalı, krem renkli şık da bir bluzdur.
Evet, yine bürümcekli böyle. Elimize baktığımız zaman beyaz. Kroveze gibi birbirinden geçmiş yakaları. Çok şık bir bluzdu. 799 liraya olan kol ağızları nakışlı güzel bir şık gömlek. 800 lira diyelim buna. 799. Bu da tuniktir. Yine uzun kollu güzel bir gömlek. 699 liraya, lacivert renkli ve altına da giyebilenler için eteği var. Set olarak kullanılabilir. Beli lastikli. 599. Set olarak da böyle takım olarak da alınabilir. V oluşu çok güzel. Kolları yine iki düğmeli, manşetli. Oh, turuncu çok güzel, yandan yırtmaçları olan yazlık güzel bir elbise. Göğüse kadar düğmeli, V yakalı. Yine bürümcektir. Kumaşı esneyen rahat bir kumaş.